Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sedat. Arkadaşlar bugün sizinle montaj nasıl yapılır onu öğreneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar montajın nasıl yapıldığını bilmiyorum. O yüzden bugün sizlerle beraber bunu öğrenmeye karar verdim. Arkadaşlar montaj ve montajı nasıl yapacağız? Şu an hiç videolarında montaj yapmadım. Bugün sizlerle öğrenip montaj yapacağım arkadaşlar. Belki bu videomda montaj gelebilir. İşte kesinlikle belki bulabilirsek montaj bu videomda gelecek. Ama neyi montajlayacağımı bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar videoyu sonuna kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar buraya montaj nasıl yapılır diye yazalım hemen. Montaj nasıl montaj nasıl yapılır? Tamam. Bir dakika yanlış yazdık. Pardon. Yapıl yapılır. Tamam. Tamam işte telefonda kolay montaj nasıl yapılır diyor. Mesela aşağı doğru inelim birazcık. Bakalım. Minecraft basit animasyon nasıl yapılır? Bunlar değil. Telefonda personel video montajı nasıl yapılır? Biz buna bakalım. Kolay video montajına bakalım hemen. Açılır şimdi arkadaşlar o da.
Görmüş olduğunuz gibi e, siz Pro olduğunuz zaman, yani Filmora Go'nun Pro versiyonuna sahip olduğunuz zaman buradaki tüm Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar şu an başladı.
Yeni bir video ile karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber telefondan nasıl YouTube video montajı yapılır bunu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar öncelikle uygulamamızın adı Filmora versiyonunu duymuştur Filmora'nın.
Arkadaşlar bu bir reklam değil. Sadece arkadaşlar ben ilk başta gördüğünüz gibi e, görüntü yoktu, adamı görmedim bile. Reklam değil arkadaşlar bu kesinlikle. Bu çocuğu izleyin izlemeyin. Ben karışmıyorum ona. Reklam olmadığını söyleyeyim.
Ama bugün telefondan video montaj yapımını sizlere göstereceğim bu uygulamayı kullanarak. Arkadaşlar e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Açıklama kısmında indirme bağlantısı bulunuyor. E, isterseniz App Store'dan, isterseniz Google Play Store'dan indirebilirsiniz telefonunuza ve rahatça YouTube videolarınızın montajını bu uygulama sayesinde yapabilirsiniz. Hiçbir
Arkadaşlar ben bunu yüklemiştim. Ama yapamamıştım arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bunu da katlayalım. Şu aşağıdakine bakalım. Telefonda pro profesyonel olmasın. Ee, bir dakika. Nasıl tabletten animasyon yapılır? Burada arkadaşlar. Hemen şu ikinciye bakalım bir de.
Çünkü e, bilmediğim şeyler yapmıyorum.
Buradan şuna basıyorum. Gerçekten çok hoş ve e, benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Selam arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber yine birçoğunuzun dikkatini çekebilecek ve birçoğunuzun işine yarayabilecek bir uygulamayı sizlere tanıtacağım. Arkadaşlar biliyorum ki birçoğunuz hiç bilgisayarla uğraşmadan, bilgisayarın karışık programlarıyla uğraşmadan video montajlamak istiyorsunuz. Artık hepimizin cebinde olan telefonlarla yapmak istiyoruz. Yani telefondan videomuzu montajlamak istiyoruz. Peki neredeyse bilgisayar kadar işlevi olan telefondan video montaj uygulaması nedir? İsterseniz hep birlikte buna bakalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce daha fazla mobil ile alakalı eğitim istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve aşağıda yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. İsterseniz şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi telefonumun ekranına geldim ve programımızın adını zaten görüyorsunuz. Filmora Go. Normalde telefondan video montajını çok fazla destekleyen bir insan değilim ama bu uygulamayı kullandıktan sonra açıkçası fikrim değişti arkadaşlar ve videolarınızı gerçekten neredeyse bilgisayar kalitesinde düzenleyebiliyorsunuz. Çok güzel efektler gelmiş. Bunları sizlerle beraber bu videoda inceleyeceğiz. Siz de eğer videonun sonuna kadar eğer izlerseniz telefondan nasıl video montajı yapılır bunu öğrenmiş olacaksınız. İndirme linkleri de açıklama kısmında bulunuyor. İndirebilirsiniz. Siz de bir deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle uygulamayı ilk açtığımız zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. İlk öncelikle yapmamız gereken şey tabii ki New Project demek arkadaşlar. Yani yeni bir proje açmamız lazım. Hemen tıklıyorum ve buradan arkadaşlar bir tane video çekmiştim daha önce. Hemen onu seçiyorum ve Import diyorum arkadaşlar. Bir tane deneme amaçlı video çekmiştim. Import dedim. Şu an videom buraya geldi. Şimdi bu videoyu sizlerle beraber videonun sonuna kadar düzenleyeceğiz, editleyeceğiz ve size müthiş efektler göstereceğim. Hani Premiere'de büyük YouTuber'ların yaptığı o animasyon efektleri var ya, bu telefonda tek tıkla bunları yapabileceğiz ve benim gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ben bile şu anda Premiere'de e, o efektlerin nasıl yapıldığını bilmiyorum ama telefondaki bu uygulamada e, gerçekten çok güzel bir e, yenilik getirmişler ve o animasyonları tek tıkla kullanabiliyoruz. Şimdi öncelikle ben size videoyu göstereyim. Böyle bir video arkadaşlar. Videoda bazı yerlerde e, kesilmesi gereken yerler var. Mesela buraları keseceğiz arkadaşlar. Daha sonra geçiş efektleri ekleyeceğiz. E, normal presetleri ekleyeceğiz. Çok daha güzel bir görünüme sahip olmasını sağlayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Dediğim gibi böyle bir video verelim de şu an zaten siz de görüyorsunuz. Bu videoyu sizlerle beraber düzenleyeceğiz. Hemen arkadaşlar öncelikle ben bu videoya bir renk efekti vermek istiyorum. Hemen hazır efektlerime geliyorum. İlk öncelikle arkadaşlar aşağıdan filter'a basıyorum. Filter'a bastıktan sonra hemen sağ kısımda preset'ların olduğunu görüyorsunuz. Tıkladım Ve şu an karşıma onlarca efekt çıktı arkadaşlar. Renk efekti çıktı. Bunlardan herhangi bir
Arkadaşlar bugün bunu öğrendik. Şimdi yükleyeceğim. Diğer videomda ise arkadaşlar bunu sonra hemen bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Bundan sonraki videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi bunu yayınlayacağım. Arkadaşlar direkt yüklemeye başlayalım biz. Megabyte'den Flamingo gibi bir şey, ismi tam hatırlamıyorum. Biz Flamingo yazalım, çıkar. Birazcık fark olur. Flamingo yazalım hatta. Flamir. Ha, işte fla, Flamingo'ymuş. Ha, işte bu. Filmorago. otuz beş megabayt normal yükleniyor arkadaşlar. Hmm, tamam, ne kabul edecek ki? Şuraya bakalım başka. Logit diye bir uygulama varmış işte. Bayağı benziyor. Karıştırmayın. Yükleniyor şu an. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Birazdan yeni bir videoyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen ama lütfen arkadaşlar. Ben bu videoyu çekerken gerçekten çok fazla internet, zaman, vakit harcıyorum arkadaşlar. İşlerim oluyor, işlerimi yapamıyorum, videolarımı çekiyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar lütfen bir like gelsin arkadaşlar. Hepinizden bir like arkadaşlar, bu büyür büyür iki yüz like, bin like kadar çıkabilir arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar hepinizden bir like gelsin arkadaşlar. Bay bay.